Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, ben Ömer Burhan, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda şu, şurada görmüş olduğunuz anahtarları yapacağız. Toplam yaklaşık otuz dört tane, yani otuz, otuz dört otuz beş tane lastik gerekecek. Ee, bunun için yani şöyle istediğiniz renkleri seçebilirsiniz. Ben siyah ve kırmızı yaptım. İsterseniz tek renk, isterseniz işte böyle değişik değişik rengarenk falan da yapabilirsiniz. Hemen başlayalım. İlk olarak şöyle şunu geçiriyoruz. Aslında normal kendi tığıyla da yapabilirsiniz de o tığ bana küçük geldi, ben bunu kullanıyorum. Şöyle bir, iki, üç ve dört kere sarıyoruz ve sonra bırakıyoruz bunu. Şöyle bir minik top gibi bir şey oluyor. Sonra bakın şu an şunu yaptık. Şu en alt kısmını yaptık. Şöyle devam edeceğiz yukarı doğru. Burada hangi renk istiyorsak ondan ikişer tane lastik alıyoruz. Ve şöyle bir dakika ters yan. Şöyle geçiriyoruz. Ve şunu yavaşça iterek, bir dakika, evet. Bunu yavaşça bunun üstüne doğru itiyoruz. Biraz zor bir şey bu. Evet, tamam. Böyle bunun üstüne doğru ittik. Sonra işte e, ben gördüğünüz gibi şurada bir dakika. Bakın gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Bakın bir, bir şu, iki bu. Yani iki tane kullandım. Bakın şu an şu mor yaptığımız birincisi oldu. Ben bir tane daha yapıyorum aynısından. Bu da iki oluyor. Bakın bu bir, iki göstermiştim ya. E, bunlardan yaklaşık bu şekilde kaç tane? Bir dakika, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, on, on altı tane mi? Evet, on altı tane yapıyoruz. Bakın ben şu an ikinciyi takıyorum. İkinciye doğru yani yapıyorum. Ya ne oldu? Ne çıkıyor bu? Şu şekilde arkadaşlar. Uf, çok gıcık oldum. Bir dakika. Evet arkadaşlar bakın ben şimdi göstermek yaptım size. Şöyle bir, iki oldu. Devam edeyim. Şöyle her seferinde ikişer tane lastik alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Ve bunları şöyle sürükleyerek bunun üstüne geçiriyoruz. Bir dakika, şu çıktı yanlışlıkla. Şöyle yapıyoruz. Sonra şunu tekrar alıp şöyle yapıyoruz. Bir dakika, şurada kaldı. Tamam arkadaşlar, bu şekilde bakın şu an bir, iki, üç yaptım. Şu an altta şey var. Ee, bundan yaklaşık e, on altı tane yapıyorsunuz. Yani şu, yani bu boyutta, yaklaşık bu boyutta olmasını istiyorsunuz. on altı tane yapıyorsunuz. Sonra en sona geldiğinizde, ben şimdi bunun üstüne göstereceğim. En sona geldiğinizde yine istediğiniz renki seçebilirsiniz. Şu şekilde. Şöyle takıyorsunuz. Bir dakika. Evet. Şöyle takıyorsunuz. Ee, şöyle. Bir dakika, nasıl da? Heh.
Şöyle takıyorsunuz. Şöyle aşağı doğru ters çevirip sonra bu tarafı böyle bunu indiriyorsunuz bunun üstünden. Ama burada bu sefer tek bir lastik alıyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Sonra şuradan şunun içinden geçirip ee, bir dakika, evet. Şunun içinden şöyle yani bakın şu şekilde oluyor. Şöyle şunun etrafında dönmüş oluyor o aradan geçip. Hemen size büyüğünü göstereyim tekrardan. Bu şekilde buraya da anahtarınızı takabiliyorsunuz. Ya da işte o anahtarın halkasını takıp anahtarın üstüne takabiliyorsunuz. Bu şekilde bir anahtarlık oldu arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bu butona basmayı, beğenmediyseniz bu butona basmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.